1981 yılında Ankara'da dünyaya geldim. Küçüklükten beri maneviyata karşı biraz merakım vardı ama çevrem dolayısıyla hep uzak durdum. Üniversite yıllarında Kur'an-ı Kerim öğrendim. Öncesinde Kur'an-ı Kerim'i hep öğrenmeyi istedim ama hani camideki eğitim ne kadar olabilirse onunla sınırlı kaldı. Türk Dili ve Edebiyatı bölümü mezunuyum. Kur'an-ı Kerim'i tam olarak üniversitede okumayı öğrendim. Hafızlık düşüncem açıkçası çok yoktu. Daha doğrusu hafızlığın ne olduğunu da çok bilmiyordum. Ancak küçük yaşlarda duyduğum bir hadis-i şerif bunu kalp alemimde hep diri tutmama vesile oldu. Kıyamete yakın yeryüzünden Kabe'nin ve Kur'an ayetlerinin kaldırılacağına dair bir hadis-i şerif okuyunca iç dünyamda hep hafız olabilme duygusu yeşermişti. Tabii zamanla bu köreldi. Üniversitede Kur'an-ı Kerim eğitiminden sonra tamamen sevgi ilahiyle hafızlığa şöyle bir adım attım, bir giriş yaptım. Akabinde bunun böyle korktuğum kadar zor olmadığını ve okudukça ayetlerin daha da açıldığını ve güzelleştiğini hissetmek beni daha çok teşvik etti. Bir hafız evi açtık. Kursumuza önce gündüzü gidip geliyorduk. Hafız evi açınca daha önce tanıdığımız, sevdiğimiz arkadaşlarla aynı ortamda olmak bize daha gönül huzuruyla ezber yapma imkanı tanıdı. Kursumuzu isminden dolayı hep Cennetül Mualla diye yad ederdik. Karşısına açtığımız bu hafız evine de Cennetül Baki ismini verdik. Bu da bizi daha çok teşvik etti, hep Medine ve Mekke sevdasını gönlümüze yeşertti. Sonra Ankara dışından gelen kardeşlerimiz oldu, böyle gurbetçiler. Onları da hep Suffa'ya benzettik. Onların adına açtığımız eve de Ashab-ı Suffa evini ismini verdik. Sonra biraz daha böyle arka tarafta bir ev açtık. Ona Darül Erkam adını verdik. Böyle hep asr-ı saadete yönelik bazı isimler koyarak bunu yaşantımızı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a, sahabe-i kirama benzetme yönünde hep gayretimiz oldu elhamdülillah.
Yüzüne kursuna gittiğim zaman Kur'an kursu hocamı zaten çok seviyordum kendisini. O beni bu konuda çok teşvik etti, yapabileceğimi söyledi. Ben aslında hemen akabinden öğretmenlik yapmayı, göreve başlamayı düşünürken kısa bir sürede bunu tamamlayabileceğimi, bunun hayatımda bir engel teşkil etmeyip hayatıma güzellik katacağını bana ifade edince ben de kendimi böyle bir hafızlık kursunda buldum bir anda. Kararımın da sonra doğru olduğunu her geçen gün biraz daha anladım ve sonra hizmet yönüm de Kur'an hizmeti şekline dönüştü. Hafızlıktan sonra fahri olarak Kur'an hizmetine başladım. Şimdi bayan sınıfı okutuyorum yüzüne. 4-5 yıl kadar da hafız dinleyerek hizmette bulunmaya gayret ettim. Hafız dinlemek benim hafızlığımın da tekrarında çok yardımcı oldu bana. En azından kurs ortamından uzaklaşmamak, dinlediğim sayfaların yeniden canlı kalmasını sağladı. Öncelikle kursta yer olmadığı için böyle evler açtık. Sonra kurstaki kardeşlerimiz mezun oldukça disiplini daha iyi sağlamak adına evlerden bir kısmı kursa nakledildi. Şu an hala Ashab-ı Suffa adını verdiğimiz evimiz açık, o hizmete devam ediyor. Baki'deki kardeşlerimiz, benim de içinde bulunduğum ev arkadaşlarımız hepsi mezun oldular ve şu an hemen hemen hepsi Kur'an hizmetine, Kur'an kursu hocalığına devam ediyorlar. Ya çocukların eğitiminde ya büyüklerin eğitiminde Kur'an hizmetinde bizatihi çalışmaya, görev yapmaya devam ediyorlar. Evlerin açılması bizi kurs ortamının belki hani hep gergin sanılan havasından biraz daha uzak tutarak rahat bir ortamda hafızlık yapmamızı ama aynı zamanda o disiplini de, çünkü çoğu zamanımız zaten Kur'an kursunda geçiyordu. Sadece dinlenmek için evimize geçiyorduk. Arkadaş ortamıyla birlikte bunu daha güzel bir şekilde, daha mutlu bir şekilde yapmamıza vesile oldu. Bu tamamen hocamızın, hafızlık hocamızın teşvikiyle, onun gayretiyle olan bir şey. Hatta biz 15 gün gibi kısa bir sürede yoktan bir anda evi açtık. Allah razı olsun yardımseverlerin gayretiyle, çevremizdeki dostlarımızın, yakınlarımızın gayretiyle kısa bir sürede evimizi açtık. Ve uzun yıllar bu ev Kur'an hizmetinde devam etti elhamdülillah.
Hafızlığa ilk başladığımızda ben ailemden uzak kalamam diye düşünüyordum. O yüzden gündüzü gidip gelmeye karar verdim. Ama uzak bir yerde olduğu için kursum bir yıl içerisinde birkaç kez hafızlığım sekteye uğradı. Ve bu gittikçe süreci uzattı. Sonra hafız evi açıldığında zaten tanıdığımız, sevdiğimiz arkadaşlarla aynı ortamda olmanın güzelliği bizi teşvik etti ve yatılı kalmaya başladıktan yaklaşık bir yıl sonra, yani toplam 2 yıl içerisinde hafızlığım bitmiş oldu. 2003-2005 yılları arasında hafızlığımı tamamladım. Tabii bunlar çiğ sayfalarda pişirmek bir ömür sürüyor. Hala hem hafız kardeşlerimizi dinlerken hem ara vakitlerde fırsat buldukça hafızlığımı tekrar etmeye gayret ediyorum. Hafızlığım bittiğinde hem çok güzel bir yola girdiğimi hem de büyük bir sorumluluğun daha yeni başladığını aslında hissettim. Çünkü zahiri olarak belki ayetleri zihnimizde ve kalbimizde tutmaya başlamıştık ama artık hem yaşama noktasında hem başkalarına aktarma noktasında büyük bir görevin ve çok şerefli bir görevin altına girdiğimizi düşünerek bu sorumluluk için dua etmeye başladım. Ailem, küçük bir ailem var aslında. Ben babamı küçük yaşlarda kaybettim. Bir ablam var, iki kardeşiz. Ablam da tabii evlendikten sonra biraz daha annemin yanında elbette kalamadı. Annem yalnız olmasına rağmen beni bu konuda hep teşvik etti. Kızım derslerin daha önemli, hafızlığın daha önemli. Sen beni düşünme, gelebildiğin zaman gel diyerek Allah razı olsun bu konuda bana çok destek oldu. Yalnız kalmayı, yani ben okul döneminde de hep Kırıkkale'de okuduğum için gidip gelme sürecinde onu ihmal etmek zorunda kaldığım halde hafızlık sürecinde de annem bana destek oldu. Allah razı olsun. Bizim kursumuzun şöyle güzel bir özelliği var. Hani her hafızlık sürecinden sonra işte tamamen hafızlık bittikten sonra böyle büyük merasimler düzenlenir ya. Bizde herkesin çiğlerini bitirme sürecinden sonra, hafızlığı bittikten sonra kursta bir tören hazırlıyoruz. Ona özel slaytlar, manevi slaytlar yaparak, ilahiler, şiirlerle, hatta bazen taç merasimini orada yaparak öncesinde kardeşimizi daha çok pişirmeye ve yaşamaya teşvik anlamında böyle programlar hazırlıyoruz. Tabii bizim kendi cemiyetimiz de oldu ama çiğ bitirme törenimiz belki cemiyetlerimizden daha güzel oldu. Çiğ bitirme töreninde En güzel nokta da herhalde törenin sonunda yapılan dua. Yani o kişinin isminin önceliğinde, onun şahsında bütün hafızların yaşaması, taşıması ve başkalarının yaşamasına vesile olması noktasında edilen dualar unutamadığım noktalar. Bazen sakalı şerif gelirdi programların akabinde. Bunu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan manevi bir ikram olarak değerlendirip gayretimizi artırmaya çalışırdık.